O gece yaşadığım en önemli anı benim yerde vurulup yatan bir genç çocuk vardı. Gittim, iki tane ablamız, biri kucağına yatırmış onu falan, böyle yüzü bembeyaz. Mermi yemiş ama gülüyor. Trafik tamamen durunca ne oluyor diye açtık, sorduk falan filan. Dediler ki işte terör şüphesiyle asker yolu kesti falan filan, köprüyü kesti diye. Ulan dedik hani devletin polisi var, askerin ne işi var burada diye. O arada birisi oradan bağırdı. Kardeşim darbe oluyor, darbe, ne terörü, işte Recep Tayyip Erdoğan gidiyor, darbe oluyor diye bağırdı. Ondan sonrasını çok <laughs> hatırlamıyoruz tabii, kontrolden çıktık. Arabadan süratle inip köprüye yöneldim. Açılın diye bağırdım. Ve köprü öne geçtik. Orada askerler, polisler vardı daha doğrusu. İşte asker mi, polis mi, ne diyor belirsiz tipler. Ne yapıyorsunuz kardeşim? İnsanlar arabalarda perişan, çoluk çocuk falan, yollar tıkalı, yolu niye kestiniz diye işte bağırdık onlara. Ondan sonra işte darbe oldu, geçeni vuracaklar, geçemezsiniz köprüden, karşıya geçemezsiniz falan filan dediler bize. Geçeceğiz kardeşim, öleceksek de öleceğiz. Yolumuzu kesemezsiniz, İnsan bir kere ölür, adam gibi ölür. Gelin kardeşim dedim. Tabii orada köprüdeki diğer insanlar, diğer kardeşlerimiz de bizi takip ettiler. Allah onlardan da razı olsun. Ve o köprüyü açıp karşıya geçtik. O hiç böyle normal ve standart bir şey değildi. Hakikaten o gece o insanların davranışı, yani Allah'ın inayeti vardı. Yani düşün, silahsız imanlı insanlar silahlı imansızlarla mücadele ediyordu. Yani köprünün bence özeti bu yani. Bir takım insanlar da evde, kuyrukta, işte makarna kuyruğunda falan da biliyorsun, bankamatik kuyruğunda olan insanlar vardı. O insanlar için belki bu bir tiyatroydu. Ama tiyatro da gerçek mermiler kullanılmaz.
Yat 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 yat. Yat yat.
Bu çılgınlığı yapanlar, bu kanunsuz eylemin içerisinde olanlar da en ağır şekilde bedelini ödeyecektir. Vatandaşımın bunu bilmesini istiyorum. Asla.
Sevgili seyirciler, bu metnin tüm Türkiye Cumhuriyeti kanallarında yayınlanması Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir isteğidir ve emridir. Türkiye Cumhuriyeti'nin
Milletin üzerine gelmenin bedelini bunlar çok ağır ödeyeceklerdir. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.
Milletin huzurunda, milletin yargısında hesap vereceklerdir. Bomba da atsanız buradayız. Ne yaparsanız yapın buradayız.
Şu dakika itibariyle bombalandık dedi. İşte o görüntü inanılır gibi değil.
Bu millet en güzel cevabı demokrasiye sahip çıkmakla vermektedir.
Türkiye
Kollarımız arkadan bağlandı.
Bu vatana ihanet hareketinin bedelini de tabii çok ağır ödeyecekler.
Türk demokrasi tarihinde milli iradeye karşı yapılmış en büyük darbe girişimidir. Başka darbe girişimlerinden en önemli farkı da vatandaşın bu darbe girişimine karşı darbe girişimi.
Bu ülkede devlete darbe yapanlar bunun bedelini ödemek durumundadır. Bunlar haşiye. Tahşiye örgütü bunlar. Ama bu tahşiye örgütü de artık son çırpınışlarını yaşıyor. Tek bayrak, tek vatan, tek devlet anlayışından bizleri ayrı koymasın. Bir olacağız, diri olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız, hep birlikte Türkiye olacağız.
İnsan hayatta birçok şeyini kaybedebilir. İşini kaybedebilir, ekmeğini kaybedebilir. Her şeyini kaybedebilir. Ama insan vatanını kaybederse her şeyini kaybeder. Ya da her şeye sahip olsanız bile vatanınız yoksa siz bir hiçsiniz. Atatürk Havalimanı güvenliği, polisi, çalışanları tartaklanmıştı. Birçoğunun silahları alınmıştı. Ve ilginç bir manzara vardı. Sanki biz Fethullahçı terör örgütü tarafından işgal edilmiş bir yeri gerçekten ele alıyoruz. Ama o öyle bir ruh hali ki farkında olmuyorsun aslında ne yaptığının ama bu vatan bizim şeyiyle ve ya garip bir ruh haliyle ben açık söyleyeyim, oradaki herkes aslında biz hepimiz, çoğumuz gençtik yani. Yaşlılar da vardı ama hiçbirimizin içinde bir şiddet bir şey yapmadık. Biz sadece havalimanı o askerleri kovalıyoruz. O sırada turistlerin tartaklandığını da gördük. Biz kuleye doğru daha çok aprondan yürümeye başladık. Bu sefer ateş sesleri yoğunlaşmaya başladı. Ben zaten 3. ateşten sonra vurulduğumu hatırlıyorum. Ben vurulduğumda da kolum böyle gitti. Ben yere düştüm. Ama kısa süreli bir bilinç kaybı yaşadım diyeyim. Yani ne olduğunu anlayamadan sadece kolumun koptuğunu düşündüm. Ve dedim ki ya, yanımda bir tane hiç yine tanımadığım bir isim vardı. Genç bir çocuktu. Dedim ki kolum koptu mu benim dedim ona. Kolumu çünkü tutan bir özel harekatçı vardı. Benim kolumu böyle bağlamıştı kemeriyle. Benim kemerimle de bu göğüs tarafımı bağlamıştı. Kan kaybını önlediği için hem ben bugün kolum kopmadı. Sadece çünkü sinirlerim kalmış o polisin bağlamasına. Hem de kalbimi böyle bağladığı için kanamayı durdurmuş ve hani çünkü benim vurulduğum yer kalbime sadece 1,5 santim yakınlıkta ve ölmememi engelledi.